Nazlı, ne yapıyorsun anneciğim? Aa, Beril'in kitapları burada kalmış. Sen kitaplarla mı oynuyorsun? Ne oldu annem? Beril uyanmadı mı daha? Nazlı sen uyanmışsın. Beril uyuyor hala. Beril. Beril, okula gitme saatin geldi teyzem.
Hayır teyze, çok hastayım.
Ama ama annen dedi ki Beril'i kesinlikle okula göndermen lazım. Bugün dedi önemli şeyler öğrenecekler dedi.
Hayır, çok hastayım teyze, lütfen, çok hastayım.
Teyzeciğim ama kalkman lazım artık. Hadi okul vakti. Bak şimdi ben gidiyorum mutf- Ben şimdi mutfağa gidiyorum kahvaltı hazırlamaya.
Teyze çok hastayım.
Sen hemen kalkıyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun, tamam mı?
Aa teyze çok...
Ben kahvaltı...
Tamam teyze ya, kalkıyorum.
Tamam.
Of.
Tamam, ben kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Hemen elini yüzünü yıka.
Tamam. Arkadaşlar. Of of. Okula gitmem için bir tane bahaneler bulmam lazım. Aa buldum. Şimdi ben sulu boyayla yüzümü boyayacağım. Hasta oldum şakası yapacağım. Tamam, hemen şuradan sulu boya alalım. İlk önce fırçasını alalım. İnşallah beni görmez teyze. Of, fırçasını biraz. Fırçası yoksa elimle boyarım. İlk önce sula. Bir dakika, belki fırçalar olabilir. Hemen şuna birazcık su doldurmaya gidelim. Banyoya. Nazlı teyzem inşallah görmeden yanaklarımızı boyayalım, hadi gel.
Tamam.
Hadi hemen gidelim de ateşimiz çıktı numarası yapalım.
Tamam anne.
Şimdi battaniyeyi örtelim. De teyze çok ateşim var, gelir misin?
Ne oldu çocuklar? Ne oldu?
Çok ateşimiz var.
Ateşin mi var?
Evet.
Aa, kızlar ne oluyor? Nazlı, ne oldu senin yanaklarına bakayım? Aa, ateşin mi var anneciğim?
Teyze çok üşüyorum, ateşim var.
Ya ne oldu size birden kızlar? Bir şeyiniz yoktu. Eyvah Beril, annen duymasın.
Ya çok hasta oldum.
Bizde kalmıştın tam da. Ama senin bakayım. Sanki ateşin yok gibi Beril.
Ateşim var teyze, çok üşüyorum.
Bakayım. Ama çok battaniye örtmüşsün bakayım.
Üşüyorum.
Allah Allah, soğuk duruyorsun. Yanakların nasıl kırmızı olmuş? Bakayım Beril.
Teyze çok.
Aa Beril!
<laughs>
Ne sürdün yanaklarına?
Sulu boya.
Sulu boya mı? Neden? Okula gitmemek için mi yapıyorsun Beril?
Evet.
Ama Beril okula gitmen gerekiyor. Annen çok kızar bana.
Of! Ben o İşte okula gitmeyeceğim.
Hayır, uyku yok. Hayır, gideceksin şimdi.
Gitmeyeceğim okula. Yüzümü yıkayıp geri yatacağım. Hı.
Beril. Beril, ben şimdi bak son sayı üç, tamam mı? üçe kadar sayıyorum.
Hayır. Git.
Ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Kahvaltıyı hazırlamaya gidiyorum. Sen de yüzünü yıkayacaksın ve üzerine giyineceksin. Kahvaltıdan sonra okula. Geç, geç kalıyoruz artık.
Tamam.
Bak on dakikadır oyalanıyorsun. Tamam mı? Gidiyorum ben.
Aa. Of. Teyzem bu şaka inanmadı. En iyisi yüzümü yıkayıp ağzıma bir şeyler koy, koyayım. O zaman inanır belki. Hiç okula gitmek istemiyorum. Şimdi şöyle dişim şişti numarası yap. Tamam mı Nazlı?
Tamam tamam abla.
Tamam, hemen elimizi yüzü yıkamaya gidelim. İşte konuşamıyorum.
Ne oldu çocuk? Ne oldu çocuklar? Beril ne yaptın?
İşte konuşamıyorum.
Dişin mi şişti? İyi de az önce bir şeyin yoktu ya.
Evet.
Bana geldin, neler oldu? Ateşin, ateş çıkma numarası oldu. Şimdi bu da acaba, aa gerçekten şişmiş ama. Ne yapalım?
Çünkü
Dişçiye götüreyim seni bari. Bakayım Nazlı. Nazlı sen çikolata mı yiyorsun anneciğim? Tamam. Beril nasıl şişti?
teyze teyze okula gitmeyelim. İşçiye de gitmeyelim bence.
Hadi Beril o zaman dişçiye gidelim. Sen... Aa.
Aa, teyze bunlar çikolataydı. Yeter ki dişçiye gitmeyin. Çok korkuyorum ya. Bir, bir kere de sana güzel şaka yapsam.
Ya Beril okula gitmemek için yine şaka mı yaptın bana?
Geç kaldım. Teneffüs çaldı.
Evet ya, birinci dersin bitti bile. Bu numaraları yaparken sen geç kaldın okula.
Öğlen yemeğine saat geldi. <laughs>
Tamam, sen şimdi görürsün Beril.
Öğlen yemeği, öğlen yemeği.
Sen okula gitmediysen ben de sana evde temizlik yaptıracağım.
Aa, hayır, hayır, olamaz.
Yerleri, yerleri süpürüp sileceksin, toz alacaksın.
Olamaz.
Evet, her yeri temizleteceğim şimdi sana.
Tek okula gidiyorum.
Sen görürsün.
Tamam, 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 tamam.
Hemen, hemen defterlerini topla o zaman. Hemen topla. Bir daha da okula gitmeyeceğim yok.
Ay yanlış. Ay yanlış şeyler, yanlış şeylerimi toplamış. Neyse ben gideyim. Ondan sonra teneffüs kaldım.
Beril okula gitti Nazlı. Öğleden sonraki derslerine yetişir artık.